Zaten başka bir şey söylemiyorsun ki.
Siz ne konuşuyorsunuz oğlum?
Ha teyzeciğim şöyle bir sosyal mesafe bırakalım. Abi şöyle geç sen de.
Şeyle ilgili şey soruyor ya.
Abi lütfen. Lütfen ben hallederim.
Ha.
Ee, teyzem konuş bakalım.
Ha.
Ko- bir sosyal mesafe koyalım mı abi? Evet, e, korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Allah onu mutasyon geçirip etkisini kaybettirsin. Bizi evlere tıktı, ke- kendisi ülke ülke geziyor. Pek
Teyze bayağı öfkelisin ha koronaya.
öfkeliyim oğlum bak, o öfkeliyim. O her şeyi ağzına sokan o hufanlılara ayrı öfkeliyim.
Wuhan teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Ya
Şunu da atacağım, elimde kaldı.
teyzem konuş sen. Konuş teyzem.
Oğlum bak, insan şu mu? İnsan gerekirse soğan ekmek yer. Kendi ciğerini çıkarır da ciğerini yer. Ama o, o piyasaradan yemez.
Yarasa teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Aman sen konuş.
Zıkkımın pekini yesinler. Ziftin pekini yesinler. Daha doymuyor musunuz? Aa bu iyi.
Ay teyze.
Daha da doymadınız. Aa da bu iyi.
Teyze olur mu ne yap?
Vallahi bak.
Abi kes onu ya.
Vallahi.
Teyze ne yapıyorsun?
Hep o cinnilerin yüzünden.
Çinliler teyzeciğim.
Ne zıkkımsa.
Doğru hadi.
Ben şimdi buradan ülkenin büyüklerine sesleniyorum. Atom bombası için daha ne bekliyorsunuz?
Oo! Oo teyze. Teyze sen ne atom bombası ne alakası var Allah aşkına ya?
Ay.
Sen gerçekten niye bu kadar sinirlisin onu söyle bakayım.
Ben altmış beş yıllık evliyim oğlum. Ama bu üç ayda kocamı altmış beş yılda görmediğim kadar çok gördüm. Buradan kahveci Nazım'a da selam olsun. Evliliğin bütün yükünü almış götürmüş adam omuzlarında. Vallahi bak. Aşıyı bulun artık.
Amerika aslında şeyi buldu.